Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem Saraç ve bugün Rodinya'dan Tunç Kılıç'la beraber Hardcore serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bilgisayar oyunu oynuyorum.
<laughs> Tamam olur. Hoş geldin Tunç. Hoş geldin Tunç.
Hoş bulduk abi. Ne haber?
Bak öldürürüm seni. Ne yapıyorsun?
Tamam. Hiç öyle abi geziyorum. Sen ne yapıyorsun?
Niye, niye <laughs> telefon sapığı gibi konuşuyorsun abi? Abi tamam, pislik yapma. Bu videoda öyle pis pis geğirmeler falan filan olmayacak arkadaşlar. Ee, şimdi.
Evet Cem, geğirme artık ya.
Aynen ya, çok geğirdin Tunç. Şimdi arkadaşlar ciddi bir konuya değineceğim videoya başlamadan önce. Bu arada ona değinmeden önce de Tunç senden bir şey istiyorum kardeşim.
Hı. Dinliyorum.
Kardeşim sen torç yap abi. Bir sürü torç yap, tamam mı?
Yapmam.
Ben sana şuradan hatta şunları da atayım. Bak oraya kömür attım.
Bakayım.
Oraya kömür attım. İşte onlardan falan filan torç yap abi.
Bak.
Ve madene inip sen şimdiden in. Şuradan iniliyor madene. Bak buradan. Madeni aydınlata aydınlata in.
Nereden?
Buradan aydınlata aydınlata. Git sonra demir falan bul. Bir şeyler bul. Bu bölümde arkadaşlar.
Kuş cenneti Aydın'da.
O ne demek?
Öyle, o kadar.
Neyse arkadaşlar şimdi. <laughs> Tamam olur. Yine videodan kopuk ya herif. Her <laughs> videoya başlamadan önce Tunç'a diyorum ki bak bu videoda konuş ama hani bağlantılı ol yani, çok şey yapma. Kopma falan filan diye. Arkadaşlar Tunç gerçekten çok görüyor beni. Ama daha ciddi bir mesele var. Ben bir şey yaparken, hatta ben de madene ineyim. Maden yaparken size bu ciddi meseleden, hatta Tunç'a da anlatmadım. Ee, bundan bahsedeceğim. Geçen günlerde video çekmek amacıyla değil, sadece oyun oynamak amacıyla Minecraft'a girdim. Masa üstünde Minecraft'ın logosuna tıkladım. Logout olmuş. Hesabımdan çıkılmış. Kömürler... Ha, bayağı kömür bulmuşsun. Hesabımdan çıkılmış arkadaşlar bir şekilde. Arada oluyor dedim, böyle çok iplemedim falan. Sonra şifremi, kullanıcı adımı, şifremi girdim. Giriş yapamıyorum. Ulan şifremi mi unuttum falan dedim böyle. Baktım, değiştirmeye çalıştım. Bir yanlışlık var orada. Bu arada telefonunuzun sesini kısar mısınız Tunç Bey?
Hayır.
<laughs> Anlattığım şey karışıyor. Neyse abi. E, işin özeti şu. Maillerime baktım sonra, diyor ki şifreniz değiştirildi. Benim hesabımı bir tane e, <laughs> bir tane dal kavuk andaval, çok ağır konuşacağım da ya hani videodayız, sansürle falan uğraşamayacağım.
Dal kavuk.
Bir tane geri zekalı girmiş benim hesabımı çalmış. Bunu nasıl becerdiği hakkında hiçbir fikrim yok.
Ve şu anda bu videoyu izliyor olabilir.
İzliyorsan güzel kardeşim, sana laflar hazırladım. <laughs> Söyleyeyim yani. Çok ağır konuştum arkandan. Yaptığın şeyin adı hırsızlık. Ben bir şekilde arkadaşlar hesabımı geri alıp iyice güvenli hale getirdim. Artık çalabileceğini düşünmüyorum. Ama sıkıntı yok. Mail benim mailim olduğundan kelli girip hesabımı her zaman değiştirebiliyorum. Artık bir takım sorular falan ekledim. Siz de dikkat edin, güvenlik sorusu ekleyin hesabınıza arkadaşlar. Yoksa bunun gibi bir takım dal kavuklar, andavallar, gebeşler, şeyler, gepettolar diyecektim.
<laughs> Aha ne dedi?
Ee, <laughs> Neyse bunun gibi bir takım e, gerzek herifler girip hesabınızı çalabilir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Böyle bir şey yapmayın. Hoş değil. Bir tane de yani skin'i değiştirmiş. Burada benim bu vardı. Şimdi ben değiştirdim. Dandik böyle iğrenç bir şey yapmış falan. Böyle her mini game serverında gördüğünüz o garip şeyler olur ya, kıyafetler. Onlardan yapmış. Çok yaygın olan bir şey. Yani hakikaten yazıklar olsun. Onu kim yaptıysa çok pis arkasından sövdüm. Açık açık konuşuyorum.
Ben de sövdüm.
Aynen Tunç da sövdü. Hatta videodan önce çok kısa bahsettim Tunç'a. Bayağı bir.
Hatta biri benim hesabımı çalsa, ondan sonra fuarda muarda karşılaşsak dese ki sen hesabını çalan bendim falan dese.
Abi bana öyle bir şey dese ben onu orada döverim. <laughs>
Yemin ediyorum polis molis karışır için içine. Öyle hastanelik ederim ya.
Yani ben hakikaten bak söyleyeyim. Hapislik falan olmak istemiyorum. Fuarda falan bir yerde karşıma gelip söyleme sakın. Hesabını çalan bendim diye ağır döverim. Bayağı kafayla dalarım sana. Sakat bırakırım. Çok pis döverim seni. Haberin olsun yani.
Oley be!
<laughs> İşte bu be.
Oğlum kavga var.
<laughs>
<laughs>
Kavga çıkıyor.
Bizim Ersin diye bir arkadaş var. Bayılır öyle kavga. <laughs> Abi kavga.
Ama yani ya Tunç, haksız mıyım abi bu kadar ağır konuşmakta ya?
Haklısın, sonuna kadar arkandayım. Sen mesela dal. Ben de dalarım.
Abi yani bu terbiyesizlik lan. Hırsızlık yani, başka bir şey değil.
Hırsız canım. Hırsıza ne yaparsın?
Bunun,
Dalarsın işte, hırsız yani.
bunun adı başka bir şey değil abi.
Çalıyor. Senin para verdiğin şeyi, eşyanı çalıyor yani.
Girdim. Aynen benim para verip aldığım tek hesabım. Hayatımda tek bir Minecraft aldım.
<laughs> O da çalındı.
Bir de <laughs> o, o da çalındı ya. <laughs> Hayır yani o kadar pahalı bir oyun abi sonuçta. Gidip ben niye bir daha yenisini alayım ki bunun? Tamam bunu yapma işte, bunu yapma. İnsanlar artık rahatsız oluyor Tunç. Bunu sana oluyorlar abi.
Olmuyorlar ya. Aslında hoşlarına gidiyor.
Olan çok var.
Oğlum.
Olan çok var.
<laughs> Olmuyor. O da istiyor. <laughs>
<laughs> Onlar da istiyor biliyorum. <laughs> Sapık herif. Ben gidiyorum kendime demir bir pickaxe yapıyorum. Bugün maden yapıyoruz arkadaşlar bu arada. Videonun neredeyse yarısına geldik. Bir tane Ee, heh, andaval yüzünden.
Andaval yüzünden.
Hakikaten ağır konuşacağım. Ağzımdan kaçar yani. O videonun yarısı eba efendim.
Cem. Bana da yapacaksın mı?
Ne yapacağım mı?
Demir pickaxe.
Demir pickaxe. Abi yalnız yaparım da bence yukarı gel. Uyuyalım. Ya da ben yatakları alayım.
Aa, gece mi olmuş?
Yatakları alayım.
Aslında birer yatak daha yapabilir ama yün yok değil mi ya?
Yün yok, yün yok. Hünnap. Hünnap diye bir şey gördüm lan geçen gün. Abi deli gibi yağmur yağıyor burada. Ben hemen eve giriyorum. Ben hemen.
<laughs> Menemen eve.
Ben hemen eve giriyorum ve yatakları kırıyorum.
Menemen olayı.
Aynen. Ee, iki tane yün varmış. Bunları salla. Şunları da salla. Gerçi üstüme geri gelecek. Bir de demir pickaxe mi istiyorsun sen benden?
Yok, olmasa da olur, tamam.
İyi de demirimiz nerede abi bizim? Bizde demir vardı diye hatırlıyorum ben.
Yok, ben buldum biraz, gel.
Senin üstünde mi?
Niye gebeş gibi konuşuyorum ya?
<laughs> Gebeş gibi konuşuyorum.
Üstümde.
O da benim lafımdır. Olur.
Evet, Cem'in lafıdır.
on sekiz tane crafting table ne ya? <laughs> Abi <laughs> ya ya bir şey demiyorum. on sekiz tane crafting table ne ya?
Özür dilerim Cem.
Aslında ben şu kıyafeti değiştirmeseydim de arkadaşlara gösterseydim. O gebeş nasıl değiştirmiş falan diye. Ulan çok sinirliyim ya. Hakikaten çok sinirliyim yani.
Memoli gibi mi?
Evet. Abi o muhabbeti de açma. Kimse bilmiyormuş. <laughs> Kimse katılmadı. Eşlik etmedi muhabbetimize.
Yok, Memoli de öyle sinirlenince öyle yapıyor ya.
Arkadaşlar.
Çok sinirliyim.
Yok biliyorum da. İşte muhab- yılan hikayesi muhabbetini uzatma dedim yani.
Çok sinirliyim.
Çünkü arkadaşlar bilmiyor.
Çoğu doğmamıştı çünkü o dizi varken.
Oo manyak laf.
<laughs>
Dur dur dur. <laughs> Dur geliyorum, yanına geliyorum. Kardo. Kardo nereden gittin sen? Buradan mı gittin?
Abi aynı devam ettim. Aynı.
<laughs> Tamam olur. Abi kendimize o zaman aşağıda bir ev gibi bir şey yapalım. Bir ev gibi.
Ya buraya bir tane ana maden üssü yapalım abi senle biz.
<laughs> Ana maden üssü.
Oğlum isim birazcık kaliteli olsun ki.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ne yaptım? Bu arada on birden kazalım ya. Yorumda gördüm de biz on ikiden kazıyormuşuz abi.
Ya bir şey olmaz, ne olacak ya?
Oraya oda aç bir tane. Kas kas kas. Sen demirleri pişir hacı abi.
Hacıt. Aa, tahta yok.
Hacı baba. Tahta var bende, sakin ol ya.
Vallahi mı lan?
Vallahi. Kaç tane istiyorsun?
Yani yakıtlık. Aa, kömür var ya gerçi.
Kömür de var bende, onları vermem ama. Şu tahtaları da al da orada kalmasın, üstüme geri gelecek onlar.
Vermezsen verme, çok da.
Şöyle yaparsam alacaksın bak. İşte zeka böyleymiş. Vurma oğlum, hardcore'dayız.
Kart.
Hard <laughs> hardcore.
Kart kart kart.
<laughs> <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın karkarayla.
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizlerle arkadaşlar Minecraft arkadaşlar oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda arkadaşlar Tunç ve arkadaşlar. <laughs> Ya abi çok pis bir insansın ya. Hakikaten çok pis bir insansın.
İnsani bir ihtiyaçtır, tamam mı?
İnsani, insani ihtiyaç da. <laughs> Abi başka şeyler de insani ihtiyaç. O zaman onları da videoda yap. <laughs> Tamam. Yani sadece öyle değil. Bir sürü insani ihtiyaç var. O zaman hepsini yap videoda anasını satayım.
Olur.
<laughs> Tamam. Fırça attım ben de. Isn't it iron pick? O ne demek ya?
<laughs> But a joke, isn't it?
Isn't it iron? Sen de Cem Yılmaz'sın ya. <laughs> O ne biçim cümle bilmiyorum ama.
Evet.
Evet.
Oğlum bir ses duydum ama.
Nereden?
Madende umarım yaratık maratık bizi öldürmez şu an, değil mi K K?
Abi öldürebilir.
<laughs> Tamam.
<laughs> Öldürebilir yani. Olur mu? Ben arkadaşlar şuradan gidiyorum.
Olmaz.
Bu bölümde diamond buluyoruz abi. Bu arada ya, dur dur gel abi hemen bir uyuyalım istersen hacı.
Öyle mi diyorsun? Bulalım ya.
Ne zaman dedim hacı ya.
Ne zaman dedim hacı?
Evet arkadaşlar öyle.
Merhaba.
Bu arada sizden bir şey isteyeceğim. Yorumlara e, çok ağır küfürler yazmayın arkadaşlar. Geçen videoda şey oldu. Bana hile yapıldı. Bana <laughs> hile yapıldı ne demek bilmiyorum da. Hile yapıldı. Bir tane andaval şey yaptı.
Zar tuttular.
Speed Builders'ı hile açmış abi. Arkadaşlar yorumlarda öyle ağır sövmüş ki. Ben utandım.
Oo.
Arkadaşlar o kadar ağır küfür etmeyin ya. Çok şey oluyor.
Aynen, az ağır küfür edin.
Zaten onlar spam'a takılıyor bayağı bir şeyi. Az ağır küfür edin aynen. Çok ağır etmeyin. Böyle az ağır edin.
<laughs>
Abi o küfürleri duysam kızarırsın ya. Biri sana etse var ya cevap veremezsin.
Vallahi.
Öyle küfürler.
Arkadaşlar lütfen hilecilerin annesini normal yoldan götürün.
<laughs> Abi ya. Ulan o kime diyorlardı onu ya?
Erman Toroğlu.
Abi hakikaten ya.
Yok, öyle diyordu ya. Birine küfrediyorlardı o da.
Ha işte o küfür ettikleri.
Normalde küfür etmiyorlar ya canlı yayında.
Abi tamam tamam onun devam pis.
Tersten.
Abi yapma tamam. <laughs> Uzatma ya.
Başka türlü demek istedim.
Başka. <laughs> Ya arkadaşlar. Yine sansür falan çıkmış olabilir bilmiyorum ya. Gerçi Erman Toroğlu diyor, biz de diyebiliriz.
Yok ya. Yani o yüzden ona güvendim. Ben de Er- Erman'a güvendim.
Erman abi sana <laughs> güvendim. Oğlum niye diamond çıkmıyor ya? Lav falan bulmam gerekiyor büyük ihtimalle de arkadaşlar olsun. Bu arada şey isteyecektim sizden. Bu videonun altına bir sonraki bölümde neler yapalım? Lütfen bunu belirtin arkadaşlar. Bir şey inşa edelim mi yoksa çiftlikler falan filan mı yapalım? İşte ne bileyim balık çiftliği falan.
Fish farm.
Aa, iskele yapmamız gerekiyor aslında.
Redstone bulduk artık. Aslında fish farm falan bir şeyler yapabiliriz. Oo, çok güzel bir yer buldum. Buraya gelsene. Oğlum buraya gel. Burada kesin elmas vardır. Ulan bu bölümü elmas bulup kapatalım. Sen ne yapıyorsun?
Ben de bir şeyler kazıyorum.
Gel gel gel. Gel abi, geri dön. Geri dön. Beni takip et. Beni takip et.
Tamam ha.
Beni takip et.
Ne diyorum K K.
Tamam gel abi şimdi. Burada çok dikkatli ol.
Geldim.
Bak hardcore'dayız. Bunun ciddiyetini lütfen taşımanı istiyorum. Hani ölürsek bitiyor yani.
Oy.
Anlatabiliyor muyum bilemiyorum ama.
Hayır. Bir daha anlatır mısın?
Hardcore'dayız. Bunun ciddiyetini taşımanı istiyorum. Ölürsek bitiyor. Lan!
Allah!
Oo, kaç! <laughs> Çok korktum lan.
Uf, oğlum ödüm koptu ya.
Oğlum çok korktum lan. Nereden geldi o hıyarzan? Abi geri dön, yemek yok bende ya.
Bilmiyorum ki.
Yemek var mı?
Var bende, gel. Daha doğrusu git. Git gidelim gel.
Gel git gel.
<laughs> Lan.
Ne oldu?
Yanlış şey attımdır yemek açacağıma.
Kendi sesim. Şaka yapıyorum.
Bir şey olmaz.
Öyle bir şey duymadım zaten. Şaka. Abi full git.
Olur.
Açlığın sakın şeye gitme. Canın dolu git. Elinde kılıç olsun. Ya abi yapma <laughs> ya. Of. Çok.
Dur bir şey gördüm abi. Hareket eden bir şey gördüm sol tarafta, dikkat et.
O benim.
Yok yok. İleride gördüm.
Benim yeni mouse almam lazım. Mouse. Çünkü bozuldu arkadaşlar.
Mazi.
Arkadaşlar. Ha süper. Tamam. Lan!
Allah! İşte onu görmüşüm ya.
Abi arkanda arkanda ne yapıyorsun?
Ne Allah!
Lan çık önümden çık. Abi önümden. Heh tamam süper. Ya bir tane iskelet iki tane vurdu. kırk yaşında adamı ne hale soktu ya.
<laughs>
Devam. Devam devam. Gel gel devam gel. Nereye?
Ben, ben geri gidip üstümü boşaltacağım.
Tamam abi ben buradan biraz bakınıyorum. Aman diyeyim ölme.
Tamam.
Aman diyeyim ölmeyelim.
Yok kaka, merak etme.
Tamam olur. Abi buralarda da elmas melmas vardır diye geldik de.
<laughs> Bir şey yok.
<laughs> Aynen o, o geldi aklıma.
<laughs> Benim de.
Evet. Benim de. Ha Allah zombi. Oğlum çok korkunç.
Zombi mi?
Ay.
Yıllardır oynuyorsun, şimdi mi korktun?
Oğlum birden önüme düşüyor böyle. Anlatabiliyor muyum bilemiyorum ama.
Yok tam anlamadım. Bir daha anlatır mısın?
Abi altım ne bu? O bir şey var. Abi aa, aa, kaç kaç kaç.
Lan ne oluyor lan?
Creeper geliyor, Creeper geliyor, kaç. Of. Of kaç abi kaç, gözünü seveyim, çıkmıyorum buraya tamam ya. Set met yok, mal gibi çıktık yani. Uf. Kapat şu kapıyı da kapat abi.
Sakin ol.
Tamam.
Kapıyı mı kapatayım?
Aynen. Uyuyabiliyor muyuz? Yok, gece olmamış da. Arkadaşlar çığlıklar için kusura bakmayın. Ha.
Kapıyı kapat dedin.
<laughs> Tamam süper oldu ya bence aynen. Evet. Buraya da koysana iki tane hatta.
Kaç tane var bilemiyorum ama. Bir yerden abi iskelet sesleri falan geliyor ya. Buraya iyice.
Bak burası bizim ana maden üssümüz abi.
Aynen, tamam, süper oldu abi. Şimdi e, bütün demirleri pişir abi. Bunlardan set yapmaya başlayabiliriz diye düşünmekteyim. Şöylemesine. Aynen, süper abi.
Aa, uyuyamıyoruz.
Çünkü gece değil mi?
Değilmiş galip.
Tamam, ben ayakkabı ve şey yapmam gerekiyor. Onları da yapıyorum.
Olur.
Sen de kendine yap abi istersen. Sen neyle uğraşıyorsun?
Ben yapmam. Şu eşyaları sandığa koydum ya.
Olur.
Üstüm boş kalsın da.
Olur.
Olur. <laughs> Kınarak olur dedi.
<laughs> Neyse tamam, bir şey demiyorum. Buna kaç tane gerekiyor?
Ama gerek yok.
üç, altı, sekiz tane demir de buna gerekiyor arkadaşlar. Gerçi ayakkabı yaptık. Ayakkabı. Ayakkabını. Bir tane demir daha. Bir tane demir daha. Hadi oğlum.
Hadi oğlum.
Süper.
Adam <laughs>
Tamam. Evet, seti. Lan. Heh, bir dakika.
Siri.
Siri. Hey Siri. Seti tamamladık arkadaşlar. Bir tane de demir kılıç yapıyorum kendime. Kendimi şımartacağım.
Yap yap demir kılıç yap.
Kendime küçük sürprizler yapıyorum şu an. Evet.
Demir kılıç ben de mi yapsam ya?
Bence sen seti yap önce abi.
Site.
Set ve kılıç yapacak kadar demir var mı bilemiyorum ama.
Set. Yok.
O zaman buluruz Kardo.
En azından bir şapka yapayım.
Tamam, ben de şu tarafa doğru bir kazacağım. Belki buluruz arkadaşlar. Videonun zaten son zamanlarına denk geldik.
Ya.
<clears throat> Sen bu arada torç yapmış mıydın diyecektim. Benim üstümde varmış.
Benim üstümde de biraz var anlarsın ya kaka.
Tamam. Evet. <laughs> Evet. Diyecek bir şey bulamadım abi. Abi. Konuşamıyorum.
Besat.
Sen ne yapıyorsun abi?
Ne?
Onu anlamadım ben.
İleri gittim birazcık etrafı şey ettirdim ya.
O şeye çıkma bak. Orada şey var ya, oraya çıkma. Biraz önce önümüze bir sürü hayvanın çıktığı yere gitme.
Olur. Ben de senin dur iki yanından kazayım o zaman.
Sen benim iki boşluk bırakıp kaz abi. Oo, işte bu.
Buldun mu?
İşte bu. Videoyu da bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Buraya güzel bir müzik ekleyeceğim. Eğer üşenmezsem.
Na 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 na.
Tamam, Tunç yaptı, eklemeyeceğim. Zaten üşenirdim abi. O yüzden.
Na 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 na.
dört tane elmas bulduk. Bu arada iksir olayına gireceğiz. Ona girmemiz için Nether'a gitmemiz gerekiyormuş. Evet, bunu zaten biliyorduk ama geçen bölümde aklımızdan çıktı.
Tabii.
Öyle mal mal konuşmuşuz. Neyse güzel, ona da gideriz. Bir tane Blaze öldürür, hemen geri döneriz ölmeden falan filan. Ondan önce ama hayvan gibi elmas bulmamız lazım. Belki video dışında bu işleri yapabiliriz arkadaşlar. Onu da yorumlarda yazmayı unutmayın. Rodinya'ya da abone olmayı unutmayın. Kendisinin güzel bir kanalı var. Değişik değişik bir insan işte yani. Gö- gördüğünüz insan çok farklı değil. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.